Yüce Türk milleti ve değerli basın mensupları. Bugün nasıl bir Türkiye istiyorum ana temasıyla konuşmalarımı sürdüreceğim. Öncelikle Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti ve Türk milletinin saygınlığının korunduğu bir Türkiye istiyorum. Atatürk düşmanlarının, tarikat ve cemaatlerin bunun üzerine yapmış olduğu yıkıcı çalışmaların, Cumhuriyet düşmanlarının ve Cumhuriyet'in 100. yılında özellikle Cumhuriyeti yıpratmak için yapılan her şeyin ve terör destekçilerinin olmadığı bir Türkiye istiyorum. İçeride ve dışarıdaki sınırlarımıza göz diken, Türkiye'yi bölmek isteyen vatan hainlerinin olmadığı bir Türkiye istiyorum. Türk Silahlı Kuvvetlerine sahip çıkan, yıpratmayan, mensuplarına değerinin verildiği, cemaat ve tarikatlardan uzak tutulan ve milletiyle bütünleşmiş bir TSK istiyorum. Kozmik odasına girilmeyen bir Türkiye istiyorum. Güvenli bir Türkiye istiyorum. 13 milyon sığınmacı ve kaçağın bir yılda gönderildiği, sınır güvenliğimizin olduğu, dolayısıyla mayınlardan temizlenmemiş, mayınlarla beraber hakikaten sınırlarımızın kontrol altında olduğu bir Türkiye istiyorum. Çocuklarımızın güvenliğini sağladığımız bir Türkiye istiyorum. Çünkü artık her okulun önünde neredeyse bir uyuşturucu veya uyuşturucu satıcısıyla karşılaşmamak mümkün değil. Ve çocuklardaki uyuşturucu yaşının 11'e indiğini düşünürsek çok önemli bir konu olduğunu vurgulamak istiyorum. Özellikle seçim güvenliğini vurgulamak istiyorum. Evet, mavi mürekkep uygulamasını da tekrar ısrarcı olduğumuzu söylüyorum ve sandık güvenliğinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hatırlarsanız 3 yıl önce bir terör mensubu bir Kaleşnikov tüfekle bir gece kulübünü basmıştı, onlarca kişiyi öldürmüştü. Şimdi yüz binlercesi dolaşıyor Türkiye'de. Onun için hakikaten seçim ve sandık güvenliğinin olmasını istiyorum. Ve her şeyden önce birbirimize saygının olmasını istiyorum. Bunu devletin en üst makamlarından en aşağısına kadar karşılıklı konuşmalarda bile saygının olmasını istiyorum. Böyle bir Türkiye istiyorum.
Çocuklarımızın ve torunlarımızın gelebileceğini sağladığımız bir Türkiye istiyorum. Evet, onların huzur içerisinde mutlu bir şekilde hayat sürmelerini sağlayacakları bir Türkiye istiyorum. Her alanda yenilikçi, başarılı, eğitim seviyesi yüksek, geleceğe yönelik araştırmacı nitelikli bir Türkiye istiyorum. Çalışkan ve liyakata önem veren insanlardan oluşan bir Türkiye istiyorum. Andımızın tekrar okutulduğu bir Türkiye istiyorum. İstiklal Marşı'ndan gocunmayan, Türk bayrağından gocunmayan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden gocunmayan bir Türkiye istiyorum. Yurt dışına göçün tersine döndürüldüğü bir Türkiye istiyorum. Evet, giderlerse gitsinler denmediği, bizim binlerce elektrik, elektronik makine mühendislerimizin yurt dışına gitmek istemediği bir Türkiye istiyorum. Onları ailelerin yanında ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yaraşır bir şekilde, onun için çalışacak bir şekilde çalışacak, gelecek gençlerimizin olmasını istiyorum. Çok üniversite sayısıyla değil ama dünya sıralamalarında öne geçecek üniversitelerimizle övünmek istiyorum. Ve bunlara hakikaten eğitim ve kalitesinin yüksek olduğu öğretim üyeleriyle destek verilmesini istiyorum. Milli eğitim sisteminin her bakanla değişmediği, ta köy okullarından başlanıp bugüne kadar gelinecek bir sistem istiyorum. Ve Zafer Partisi olarak bunun takipçisi ve projelerimizde birebir olduğunu hatırlatmak istiyorum. Çıraklık ve teknik meslek liselerinin yeniden açılacağını görmek istiyorum. Atanamamış öğretmenler diye bir şeyin olmamasını istiyorum. Liyakatın ön planda olduğu, devlet kurumlarının yerini hak eden insanlarla yönetildiğini görmek istiyorum. Artık amca, yeğen, dost, akraba, arkadaş, kardeş bunları görmek istemiyorum. Adaletli bir yargı oluşan bir Türkiye istiyorum. Vatandaşımızın yargıya güvendiği, kişilere değil, adalet mülkün temelidir diyen bir yargı organının olmasını istiyorum. Hakkını arayan vatandaşın hakikaten hakkını arayabildiği ve bunu savunabildiği bir Türkiye istiyorum. Cumhurbaşkanı bile olsa kimsenin yargıya müdahil olamadığı, müdahale edemediği bir Türkiye istiyorum. Şiddetin olmadığı bir Türkiye istiyorum. Kadına şiddetin olmadığı, çocuğa şiddetin olmadığı, kadına çocuğa tecavüzün ve tacizin olmadığı, aile için şiddetin olmadığı, sağlık çalışanlarına şiddetin olmadığı, psikolojik şiddetin olmadığı, hayvan hakları ve hayvanlara ait şiddetin olmadığı ve her şeyden önce birbirimize karşı şiddetin olmadığı bir Türkiye istiyorum. Bunun için de özellikle RTÜK'e seslenmek istiyorum. Lütfen artık televizyon dizilerinde kadınlara, çocuklara veya silaha yönelik şiddet olmasın. Siz iki cümle konuşuldu diye kanallara ciddi cezalar veriyorsunuz ama her TV dizisinde bizim milletimize yakışmayacak hem şiddeti hem aile içi şiddeti hem de ahlak dışı davranışları gördüğümüz bir sürü diziyle karşılaşıyoruz. Ekonominin düzgün olduğu ve vatandaşın enflasyona ezdirilmediği bir Türkiye istiyorum. Hakikaten enflasyonun gerçek değerlerinin yansıtıldığı ve buna göre tedbir alındığı. Düşünebiliyor musunuz? 200 liralık tek banknotla artık bir kalıp kaşar peyniri alamıyorsunuz. Ücret artışlarının yine enflasyona ezdirilmediği. Ücret artışı önemli değil. Ama siz eğer ücret aldığınız, arttırılan o ücreti, asgari ücreti veya bir başkasını eğer bir ay sonra siz enflasyona yediriyorsanız hiçbir anlamı yok. Vergilerin artık anlamsız bir şekilde ÖTV'sini falan ödenmemesini istiyoruz. Özellikle tarımla ilgilenen insanlarda, özellikle nakliyecilikle ilgilenen insanlarda bu benzin, akaryakıttaki olan ÖTV'nin kaldırılmasını istiyoruz. Böyle bir Türkiye istiyoruz. Kamu özel işbirliği yapılanmalarının ücretlerinin çok yüksek olduğunu hepimiz görüyoruz. Niye aracı sokuyoruz? Niye bir köprünün yapılmasına aracı sokuyoruz? Devlet direkt olarak onu yapmıyor. Dolayısıyla biz dünya kadar parayı oralara harcıyoruz. Evet, yollar yapılıyor, köprüler yapılıyor ama anlamsız bir şekilde onlara biz ücretler ödüyoruz. Emekli, dul, yetim aylıkları artık açlık sınırının altında. Yapmayın. Yani elektrik faturaları, bu ekmek gaidesine düşmüş insanların evlerine götüremediği, sıcak bir çorbayı doğru dürüst ısıtamadıkları, evlerinde ısınamadıkları bir Türkiye değil de bunların olmadığı bir Türkiye istiyoruz. Herkesin birbirine sevgiyle baktığı, günaydın, merhaba ya da selamun aleyküm dediği ama herkesin birbirine sıcak bakışlarıyla olan bir Türkiye istiyoruz. Düzgün sağlık sisteminin olduğu bir Türkiye istiyorum. Kaçak ve sığınmacıların ön planda olmadığı, vatandaşın müşteri zihniyetinde görülmediği bir hastane istiyoruz. Özel durumlarda aşı ve maske bulunmakta zorlanmadığı. Dünyanın her yerine maske gönderdik ama o Covid'in çok aktif olduğu dönemlerde herkes bir haftasını bir maskeye mahkum edilerek geçirdi. Hıfzıssıhhanın tekrar açıldığı bir Türkiye istiyoruz. GATA ve askeri hastanelerin tekrar açıldığı, askeri sağlık sisteminin yeniden oluşturulduğu bir Türkiye istiyoruz.
Her sağlık çalışanının hakkını ve kadrosunu alabildiği. Bunlar doktorlar, veteriner hekimler, hemşireler, ebeler, paramedikler, yardımcı sağlık personeli, ATT'ler, tıbbi sekreterler, psikologlar, sosyologlar. Ama her türlü sağlık çalışanının hakikaten hakkını aldığı bir sistem istiyoruz. Afet durumlarında, yani deprem, sel gibi durumlarda devlet gücünün halkımıza hissettirildiği bir Türkiye istiyoruz. TSK'nın, jandarmanın, emniyet güçlerinin, AFAD, Kızılay gibi kuruluşların, kamu personelinin böyle durumlarda hazırlıklı olmasını istiyoruz. Yapılan tatbikat ve çalışmaların sonuçlarıyla bu kayıplarımızı en aza indirecek şekilde sonuçlanmasını istiyoruz. Daha önce de hatırlatmıştık. 2018 yılında yapılan Kahramanmaraş'taki tatbikatı da bahsetmiştik. Bu çadır kentler kurulurken bunların sel almayacak, sıkıntıları, böyle tabiat sıkıntılarını yaşatmayacak yerler olmasından fayda olacağını söylemiştik. Ona göre çadır kentlerin veya konteyner kentlerin ona göre yerlerde kurulmasını söylemiştik. Ama bu söylediklerimizin hiçbirisinin gerçekleşmediğini ve ona göre de ciddi zararlar çekildiğini gördük. İmar aflarında, konut inşaatlarında, yer ve zemin etütlerinde lütfen bu konularla ilgili kurum ve kuruluşlardan yardım istenmesini, onların bilimsel boyuttaki verdikleri değerler doğrultusunda bunların yapılmasını söylemiştik. Ve bu konuda tekrar ediyoruz. Bu konuda lütfen titiz ve gerçekçi olun. İşte en son görülen Defne Devlet Hastanesi'nin yapım trajedisi. Hakikaten çok üzücüydü. Türkiye'nin bir deprem bölgesi unutulmadan özellikle İstanbul'da beklenebilecek bir deprem için projeler üretilmesini ve şimdiden uygulamaya başlanılmasını istiyoruz. Biz Zafer Partisi olarak 3.0 İstanbul projemizle bunu bilfiil hayata geçirecek durumdayız. Bunun hazırlıklarını çok iyi yaptık. Tüketici ve beton sanayinden sürdürülebilir planlı bir kalkınma projesine geçilecek bir Türkiye istiyoruz. Devlet Planlama Teşkilatı'nın yeniden açıldığı ve tek adam zihniyetinden devletin planlamasına ait programların yapıldığı bir sisteme geçilmesini istiyoruz. Beton ekonomisi yerine üretim ekonomisine geçildiği bir Türkiye istiyoruz. Yeni ulaşım sistemiyle 4 bölge, 4 liman, 4 deniz projeleriyle Türkiye'nin her yerine, özellikle İstanbul'dan sanayinin her yerine, sanayinin Anadolu'nun her yerine açıldığı bir sistem istiyoruz. Böyle bir Türkiye ile İstanbul'un hem de o kalabalık nüfusunun Anadolu'ya dağılacağını, dolayısıyla oradaki ağır sanayinin İstanbul'da ne gereği var diye düşündüğümüzü, İstanbul'un çok daha farklı ünitelerle daha dünyada böyle yarışır bir numaraya geçecek bir İstanbul olmasını istiyoruz.
Yenilenebilir enerji projesiyle daha ucuza mal edilecek enerjiler üretilebileceğini söylüyoruz. Çevre, tabiat, ormanlarımızın korunduğu, madenlerimizin vatandaşımıza zarar vermediği bir Türkiye istiyoruz. Bu konuda Zafer Partisi olarak İliç ve Develi'deki madenlerin siyanür artıklarını ortaya koyarak bunların iptali gibi, Rize'de İkizdere'deki vatandaşlarımızın arsalarına, tarlalarına başka şeylerin yapılması gibi buralarda özellikle tarım alanlarının korunması konusunda Zafer Partisi olarak ciddi bir şekilde peşinde olduğumuzu ve bunun takipçisi olduğumuzu hatırlatmak istiyoruz. Hayvancılığa verilecek desteğin muhakkak surette bizim kontrolümüzde çok daha iyi olacağını düşünüyoruz. Bugün artık insanların eline, evine et girmiyor. Kuyruklarla ucuz et alma peşinde vatandaşlarımız. Bir Türk vatandaşı olarak bunları söylediğim zaman çok şey mi istiyorum aslında? Bu istediklerimin hepsi hepimizin istediği ve gelecekte var olduğu, bunlarla yaşamak istediği şeyler. Dolayısıyla bütün bu isteklerimizi yerine getirecek olarak Zafer Partisi'ni ve Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini, Türk milletine geri verecek olan Zafer Partisi'nin aşağı yukarı programlarını bundan sonra lütfen takip edin. Artık sadece 13 milyon sığınmacının gönderilmesi değil. Evet, bu Türkiye için çok büyük bir yük. Çok büyük bir yük. Ama bununla beraber bütün projelerimiz artık bundan sonra teker teker gelecek. Lütfen oylarınızı Zafer Partisi'ne yönlendirin. Ve yarın saat 11.30'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın bir basın toplantısı olacak. Ben sözlerimi ne mutlu Türk'üm diyerek bitirmek istiyorum. Saygılar sunarım.